Merhaba sevgili Başak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Başak olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün Başak Burcu videosu çekeceğiz. 15 30 Nisan bakacağız. Bakalım Başak Burçlarını 15-30 Nisan aralığında neler bekliyor arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden direkt videoma geçeceğim. Başak Burçları toprak grubuna dahildir. Başak Burçları biliyorsunuz yönetici gezegeni Merkür'dür. Uğurlu günleri çarşamba, uğurlu sayıları 5. Metalleri civa, renkleri turkuaz sarıdır. Başak Burçları hiperaktif burçlardır. Toprak grubunun en iyi hiperaktif burcudur. Başaklar arkadaşlar, bunu söyleyeyim size. Başaklar çok iyi arkadaş, çok iyi eş, çok iyi dostlar. Sahiplenme güçleri çok yüksektir. Sorumluluklarını bilen burçlardır Başak burçları. Çok çalışkan burçlardır. Kariyer onlar için çok önemlidir ve güven onlar için çok önemlidir. Başak burçları genel anlamda hani severim Başak burçlarını ama bayağı bir memnuniyetsiz burçlardır. Ne konuda? Çünkü her şeyi o kadar hakkını vererek yapan burçlardır ki yapılan hiçbir şeyde memnun kalmıyorlar. Bu durumda haklılar mı? Tabii ki de haklılar. Çok başarılı burçlardır Başak burçları. Takıntılı burçlardır, titiz ve düzenli burçlardır. Yemek yapmasını çok iyi bilir. Çok güzel dizayn konusunda, masa düzeni konusunda olağanüstü burçlardır Başak burçları. Başak burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Boğa, Başak, Oğlak'la uyumludur. Hava gruplarıyla uyumsuzdur Başaklar. İkizler, Kova, Terazi. Ateş gruplarıyla uyumsuzdur Başaklar. Su gruplarıyla Yengeç, Balık, Akreple kısmen uyumludur. Her zaman söylüyorum, yükselen burçların etkisi çok yüksektir arkadaşlar. Mesela Başak Burcu'nun bir örnek vereyim. Partneri ikizler, uyumsuz olduğu ikizler burcu ama yükselen boğa, Başak, Oğlak, yengeç, balık, akrepse tabii ki de anlaşabilirler. Her zaman söylüyorum, yükselen burçlarınıza dikkat edin. Yükselen burçlarınızı da dinleyip ona göre karar verin. Burçlarınızla ilgili ve olacaklarla ilgili burç yorumlarınıza dikkat edin ve yükselen burçlarınıza da dikkat edin. Bu arada bir genel açılım yapacağım. Sonra detaylı açılıma geçeceğim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Çok ciddi emek sarf ediyorum. Bakın saat 3.30 ben video çekiyorum. Videom kaliteli çıksın, sessizlik olsun diye. Karşılığında sizden sadece abone olmanızı bekliyorum. Size yararlı olduysam ne mutlu bana diyorum arkadaşlar.
Özel açılım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Fiyatlarda biraz insanların problemli olduğu dönemden geçiyoruz tabii ki. Onun için fiyatlarda da uygunluk payı yaptım. Uygundur fiyatlarım arkadaşlar. Hepinizi beklerim. Instagram görüntülü bakıyorum. Ben görüntülü bakıyorum. Kim nasıl bakıyorsa beni ilgilendirmez. Ben şeffaflığı severim. Şimdi Başak Burçlarını genel anlamda biraz kaygılı gösteriyor kartlar kesinlikle. Bir değişimden bahsediyor. İş değişimi olabilir, yer değişimi, ülke değişimi olabilir. Bulundukları yere arkaları dönük çıkıyor. Duygusal anlamda Başak Burçlarının su gruplarıyla biraz sıkıntılı olduğundan bahsediyor kartlar. Duygusal boşlukta olduklarından bahsediyor kartlar. Biraz kırgınlıklar var diyor Başak Burcu'nda ama idare etmeleri gerektiği için idare ediyorlar Başak Burçları. Bütün anlamda değişiklikler olabilir diyor Başak hayatında. Genel bakımda böyle gösteriyor. Şimdi bir detaylı bir hızlıca bir aşk bakımı yapalım arkadaşlar. Sonra iş ve kariyerde bakacağım. Bir bakalım Başak Burçlarını 15-30 Nisan'da aşktan yana neler bekliyor? Ne gibi değişiklikler olacak? Bir bakalım. Yine aynı kartı çıkardı, görüyor musunuz? Kesinlikle Başak Burçlarına bir yolda olduğunu gösteriyor. Partnerlerine arkası dönük çıkıyor veya partnerlerinin Başak'a arkası dönük çıkıyor. 2, 4, 6, 7. Kesinlikle değişim ve dönüşüm olacağından bahsediyor kartlar. Hangi grupla? Su grubu ile. Barışmış, tekrar ayrılmış olan Başaklar var. Partnerlerinden yana kaygılı gösteriyor Başak Burçlarını. Gerçekten zor bir dönem geçirmişler. Ama dediğim gibi yeni başlangıçlar da yapabilirsiniz sevgili Başaklar. Ayın 22'sinden sonraki sürece dikkat etmeniz gerekiyor. Değişim ve dönüşüm olabilir diyor hayatınızda sevgili Başak Burçları. Şimdi Başak Burçlarını hangi burçlarla sıkıntılı gösteriyor? İkizler, Kova, Terazi. Yükselen İkizler, Kova, Terazi olan partnerlerinden inatlaşmış olarak gösteriyor arkadaşlar. Başak ondan bir şey bekliyor, o Başak'tan bir şey bekliyor. Bunu gösteriyor. Biraz sıkıntılı bir dönemden geçtiklerinden bahsediyor kartlar. Mesafe olarak uzakta olan partnerinden bahsediyor kart. Koç Aslan Yay, yükseleni Koç Aslan Yay olan partneriyle ilgili de yine dediğim gibi arada bir soğukluk olabilir veya bir yola çıktığından bahsediyor. Başak'ın partneri Koç Aslan Yay ve yükseleni Koç Aslan Yay olan partneriyle alakalı onun kaygısını yaşadığını gösteriyor. Başak Burcu hayatındaki değişim ve dönüşüm aşktan yana ne zamanı gösteriyor? Ağırlıklı Toprak Burcu'nun döneminden bahsediyor kartlar. Zamanlama olarak ne zamandır? Ayın 22'sinden sonraki süreç içerisinde. Şimdi kırgınlık yaşadığınız toprak grupları, Boğa, Başak, Oğlak, yükselen Boğa, Başak, Oğlak olan Yengeç, balık, akrep yükseleni yengeç, balık, akrep olan partnerlerinizle aranızda sıkıntı evli olan kişiler de aittir bu duruma. Aranızda sıkıntı ve biraz üzüntü olabilir diyor halihazırdaki durumda, güncel durumdan bahsediyorum. Arkadaşlar bu genel açılımdır. Enerji yüzdeyi neyi gösterirse ben onu aktarıyorum size. Bu özel açılım gibi değil. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Genel anlamda Başak Burçlarının üzüntüsü ve sıkıntısı aşktan yana kesinlikle kırgın olduklarını gösteriyor. Ama bu kırgınlığının geçme dönemi var mıdır? Tabii ki vardır. Özellikle toprak dönemi ayın 22'sinden sonra, ayın 24'ünden sonra değişim ve dönüşüm olacağını gösteriyor Başak Burçlarının hayatıyla ilgili. Ama şu anda biraz o döneme kadar, 22'sine kadar biraz sıkıntılı geçebilir diyor kartlar. Sevgili Başaklar. Şimdi birkaç kartı diğer kartı açacağım. Evet. Bak gördüğünüz gibi 3 kartın enerjisi de aynı şeyi gösteriyor. Şu anda biraz kaygılı ve ilişki dönemindeki ilişkiden yana biraz hüzünlü ve soğukluktan bahsediyor kartlar. Başak'ın eli kolu bağlı. <clears throat> Kesinlikle pardon. Kesinlikle bir bekleme sürecinden bahsediyor. Ama değişim ve dönüşüm olacağını gösteriyor. Net olarak Boğa burcunun dönemine atladığımız zamandan bahsediyor. Ayın 22'sinden sonra Boğa burcuna geçiyoruz. O dönemde Başak Burcu'nun aşk hayatında rahatlamadan ve yükselişten bahsediyor. O döneme kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Kesinlikle genel olarak yüzdeye bakarsak Başak Burcu'nun hayatında %70 partnerleriyle barıştan bahsediyor. Yani ayrılık görmüyorum. Rahatlama döneminizi 22'si 24'ünden sonraki, yani ayın 3. yarısından bahsediyor. 20'si ile 30'u Nisan arasındaki süreç içerisinden bahsediyor kartlar. Evet, şimdi burada bir şey de anlatacağım size. Evli olan başakların burada gösterdi. Evli olan başaklar, onu unuttum söylemeyi de. Su gruplarıyla evli olan başaklar, yengeç, balık, akrep yükseleni yengeç, balık, akrep enerjisinden bahsediyor kart. Onların şu an güncel durumundaki Başak Burcu'nun bir karar aşamasında olacağını gösteriyor. Bu taraftan İkizler, Kova, Terazi ile de aynı şeyi gösteriyor. Yükseleni İkizler, Kova, Terazi, Yengeç, Balık, Akrep olan Başak Burcu'nun evli olduğu eşleriyle, kocası da olabilir, eşi de olabilir, kadın veya erkek hiç fark etmez. Bir karar verme aşamasında gösteriyor. Boşanma sürecini başlattığından bahsediyor ama yine de bir kararsızlık var. Yani emin değil.
Eminsizlik gösteriyor. Yani net olarak cevap vermiş veya net olarak boşanma olduğunu göstermiyor ama güncel durum için iş gidişat boşanmayı gösteriyor. Kesinlikle boşanma görmüyorum. Yani güncel durumun değişeceğinden bahsediyor. Değişme dönemi yine ayın 22'si 24'ünden sonrayı gösteriyor. Boşanma olmayacağını gösteriyor sevgili Başaklar. Şimdi bir maddiyat ve kariyerde bakalım. Başak burçlarına bakalım neler var, neler olacak. Haydi bakalım sevgili Başaklar, maddi anlamda neler var? Maddi anlamda biraz dediğim gibi biraz sıkıntılı bir dönem. Borçlar üzüyor onu. Biraz gücünü kaybetmiş olarak gösteriyor, düşüncelerini veriyor, kaygıları var Başakların. Ama kesinlikle muazzam bir gelişmeler gösteriyor. Yine ağırlıklı şey kartları çıkartıyor. Zaman kartı ayın 3. yarısını gösteriyor. Şimdi ayın 18'inden itibaren maddi anlamda rahatlama döneminizin başlayacağından bahsediyor kartlar. Kararlı ve güvenli Başaklar. Kesinlikle bu sallantı yaptığınız ve sallantı yaşadığınız, bu evrakla ilgili olabilir, mahkeme olabilir, onaylanma ile ilgili bir evrak beklentiniz olabilir. Kesinlikle bunu alacağınızı gösteriyor. Ayın 17'si ile 30'u arasındaki olan süre içerisinde güzel başlangıçlar, evrakla ilgili problemi olan Başaklar bu evrağın onaylanacağından bahsediyor. Yeni başlangıçlar, yeni teklifler alabilirsiniz. Yeni anlaşmalar yapabilirsiniz. Başak Burcu'nu tıkanmış bir dönemde uzun bir zamandır bir evrakla ilgili mahkeme de olabilir. Onunla ilgili bir sürüncemeden bahsediyor. Kesinlikle bununla ilgili bir değişim olacağını gösteriyor. Değişim ve dönüşüm ve mesafe farkından bahsediyor kartlar. Sanki Başak bu ülkede halledeceği iş başka bir ülke veya başka bir şehirde olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Kaygılıdır Başak Burçları ama kesinlikle rahata kavuşacağınızı gösteriyor. İçinizde olan o bühran, o sıkıntının geçeceğinden bahsediyor kartlar. Duygusal olarak da maddi olarak da rahatlayacağınızı gösteriyor. İş değişimi yaşayabilirsiniz. Çünkü yükselişinizden bahsediyor, atamadan bahsediyor. Yeni teklifler, yeni bir ticari yerin anlaşmasını yapacağınızdan bahsediyor kartlar. Kendinize ortak iş yapmak istiyorsanız kesinlikle ayın 25'inden sonraya bırakın bu imza işlerini, evrak işlerinizi, olumsuzluk ve para kaybı yaşayabilirsiniz diyor kartlar. Gücünüzü toplayacaksınız canlarım. Hiç merak etmeyin. Rahatlayacağınız dönemin geldiğinden bahsediyor kartlar. Bu taraftan da ne var biliyor musunuz? Başak Burcu'nun duygusal hayatında verdiği sallantı ve sıkıntı Başak Burcu'nun işine yansıdığından da bahsediyor. Bunu gösteriyor. Onun için Başak Burcu'nu biraz mutsuz ve üzgün olduğunu gösteriyor. Özel hayatındaki olumsuzluklar iş hayatına yansıdığı için bunu gösteriyor arkadaşlar. Yani dikkatini toplayamadığından bahsediyor. Özel hayatındaki olumsuzluklar. Kesinlikle bundan bahsediyor kartlar. Ama dediğim gibi 17'sinden itibaren hayatınızdaki maddi anlamda, iş anlamında kararsız kaldığınız bazı konularla ilgili diyor. Süreç başlıyor olarak gösteriyor. 17 Nisan 30 Nisan'a kadar olan süre içerisinde maddi anlamda rahatlayacağınızdan, yeni iş tekliflerinin kabulü ve yeni başvurular, yeni anlaşmalar yapabileceğinizden bahsediyor. Mahkemesi olan arkadaşlar, para bekleyen Başak Burçları uzun süredir sizi sıkıntılı bir dönemde bu paranın sürüncemeye bağlandığını gösteriyor. Uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. Bakalım sonucu nereye varacak? Bunun sizi kaygıya soktuğunu gösteriyor. Ama kesinlikle hayatınızdaki değişim ve dönüşümün olacağını gösteriyor. Bu değişim ve dönüşümle beraber adli davaları ciddi şekilde sıkıntısı olan Başak Burçlarının sürüncemede olan bu boşanma davası olabilir, tazminat olabilir, miras davası olabilir. Herhangi bir mahkemeyle ilgili ciddi sıkıntıda olan Başak Burcu'na kesinlikle zaferden bahsediyor kartlar. Bayağı bir rahatlayacaksınız, hiç merak etmeyin. Bu yol, yani bu dönem <clears throat> sıkıntılı geçebilir. Ama 17'sinden sonra hayatınızdaki yeniliklerin olacağından bahsediyor kartlar. Duygu kartlarını çok ağırlıklı veriyor. Duygusal hayatınızı lütfen iş hayatınıza karıştırmayın. Uzun zamandır beklediğiniz bir evrakla ilgili güzel bir mesaj, güzel bir haber geleceğini gösteriyor. Güzel gösterdi arkadaşlar. Her şekilde eşit olarak yeni tekliflere açık olduğunuzdan bahsediyor kartlar. Şimdi birkaç karta sağlık bakmak istiyorum sevgili Başak Burçları. Şu kartlarla bakmak istiyorum. Bir bakalım sağlıktan yana neler var. Oo, çok güzel. Çok güzel gösteriyor. Dediğim gibi bu dönem sizin döneminizdir diyor. Güçten ve kudretten bahsediyor. Güçleneceksiniz. Kaygılar sizi yoruyor. Ciddi şekilde sağlık problemi görmüyorum. Bir tansiyon Tansiyon, kandan bahsediyor. Şeker ve tansiyon, kan problemi yaşayabilirsiniz ama geçici bir süreçtir. Kalıcı bir probleminizi görmüyorum. Bütün sıkıntılar ve aksiyonlar, hareketli stres, stresten yana ciddi şekilde stres ve ciddi şekilde zihni işle uğraştığınız için baş ağrıları olabilir. Ve dediğim gibi yaşadığınız işten yana yaşadığınız stres sizi vücudunuza, sağlığınıza zarar veriyor olarak gösteriyor. İster erkek başakları ister kadın başaklarla alakalı aynı şeyi gösteriyor. Ama kesinlikle kalıcı bir sağlık problemi yoktur. Rabbim bizi sağlığımızla imtihan etmesin arkadaşlar. Sağlık çok önemlidir. Dediğim gibi ruhunuzu özgür bırakmanız gerekiyor. Rahatınızı bozan kişilik olarak içinizdeki huzursuzluktur. Yani sağlığınızı bozan aslında içinizdeki huzursuzluğu gösteriyor. Kalıcı bir sağlık problemi göstermiyor kartlar arkadaşlar. Evet canlarım, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.